Göbeğim çok mu fena ya? Vallahi çok liposuction alayı gördüm kendimi canım.
Abi sen onu sporla halledersin de Cem abinin kaşları böyle aşağı doğru hep böyle ağlak suratlı hep böyle.
Bırakayım şunu. Ne diyorsun be? Ne ağla ya?
Ya şimdi benim burun hokka, dudaklar kefte, gözler badem. Dikkat ediyorum maşallah hiçbir kırışıklığım yok. Lokum gibi bir suratım var. Ne yapmam gerekiyor acaba? Ne yaptırayım?
Mükemmelsin abi, bence bırak dağınık kalsın.
Ama bu güzelliğimi hiç kimse göremiyor arkadaşlar. Ne eksik, ne yapmam gerekiyor, problem nerede onu bulmaya çalışıyorum.
Neredesin aşkım ya?
Ay ne bileyim öyle sokaklarda dolaştım işte. O kadar soğuk ki yüzüm gözüm kızardı. Soğuktan yani.
Herkese merhaba.
Kız, kırışıklıklarını doldurtmuşsun. Ya Şahika ya! Aa, sen de ön dişlerini uzattırmışsın tavşan olsun diye.
Sus be muhbirin başkanı.
Sen cak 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 konuşurken iyi ama değil mi?
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Yalnız ikinizinki de muhteşem olmuş ya.
Vallahi çok yakışmış canım.
Estetik salgını yayılıyor abi. Niptuk dizisi gibi.
Anne, babam dün gece kalorifer dairesinde yatmış.
Beter olsun.
Benim de psikolojim çöktü yalnız anne ya. Hay başımda baba olmayınca kötü yola falan düşerim diye korkuyorum.
Of Nilay ya.
Nasılsınız çocuklar?
Senin onlara nasılsınız demeye hakkın yok. Ahlaksız! Ocağımızı dağıttın.
Tükürme Hediye, tükürme!
Anne dur, anne! Anne dur!
Defol evimden! Bula bula vuruşu kadını buldun.
Anne dur!
Midesiz!
Otur anne!
Ay anne, anne ne olur anne!
Misafir kabul ediyor musunuz?
Aa! Aa Osman hoş geldin. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ben de röportajdan geldim. Kaset çözüyorum, tost diyorum. <laughs>
İyi. Boş ver, kaseti sonra çözersin. Tostu da şöyle kenara bırakalım. Gidip güzel bir öğle yemeği yiyelim ha.
Yok, yalnız benim bunu bugün yetiştirmem lazım. Onun için...
O zaman şöyle yapalım.
Ha.
Biz yemeğe çıkalım. Şoför kaseti alıp benim sekreterime götürsün. Biz yemek yerken o çözer. Yemeğin sonunda da hazır olur, şoför alır bize getirir.
Ha. Olabilir aslında ama ben...
Ben diyorum ki şöyle gidip güzel bir makarna yiyelim ha.
Makarna. Makarna iyi fikir ama ben rejime girdim. Rejime başladım.
Bence senin ideal kilon bu kilo daha zayıf sana olmaz.
Öyle mi?
Öyle tabii. Bu kilo ve yılbaşındaki o topuz. Süper.
Gerçekten mi?
Hı hı.
<laughs> Benim hemen çıkıyor muyuz?
Bu senin palton muydu? Tabii.
Ha. Peki.
Ver bakalım.
Yok ben ilikler.
Hayır, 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 hayır.
Peki.
Ben kapatalım. Evet, atkını da takalım. Sıkı giyin, hava soğuk.
Peki. Hangi İtalyan restoranına gidiyoruz? En iyisi şu nişan...
Ben
Ha.
nereye gideceğimizi biliyorum.
Peki. Oldu. O zaman ben şu...
Çantanı alayım.
Peki. Kasetin.
Teybini de alayım. Hadi bakalım.
Oldu. Hadi bakalım o zaman.
Vallahi Burhan'ım sana hiç alıcı gözle, böyle insan gözüyle bakmadığım için bilmem ki nereni değiştirtsem be.
Yani hayır, yani ara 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 bir eksik arıyorum. Bir kusur arıyorum vücudumda ama yok. Sanki bir şey var yani bir değişiklik lazım. Sizce neresi?
Aa, biraz mısır dişlisin bebeğim, onu değiştirebilirsin.
Mısır mı?
Hı hı. Bakayım. Şu mısır gibi yan yana dişleri hafif tavşan yapsan var ya bayağı şirin olursun be. <laughs>
Gerçekten mi ya? Ay, ay inanamıyorum. I will. Yani demek bütün problemim dişlerimin fazlasıyla düzgün olması ya.
Ha, bak seni benim dişçime göndereyim. Bana yaptığı gibi şu ön taraftakileri hafif uzatsın. Hugh Grant hesabı. <laughs>
<laughs> İkrant hesabı. Vay canına ya.
İzzet.
Makbule.
Beni görmeye mi geldin?
Ay yok Aslanım deri kırbaç istemişti de ben onun rengini sormaya geldim.
Aslı deri kırbaç istemişti, rengini sormaya geldin.
Hiç yalan söyleyemiyorum değil mi?
Ben ceket desem bir yere kadar da anacığım, kırbaç nereden çıktı ya?
İşte onu diyorum ben de. Makbule, sensiz yapamıyorum.
Oh, yapma İzzet.
Yapamıyorum zaten. Bunu diyorum ya ben de. Yılbaşı gecesinden beri düşlerimdesin. Bitti mi Makbule? Her şeyi unutup gidip Namibya'ya mı yerleşeyim?
Bilmiyorum bu. O nereden çıktı ya?
Ne bileyim ben. İşte öyle birdenbire çıktı kırbaç gibi.
Bak İzzet, bizim ilişkimiz yanlış. Anlıyor musun? Bak aşkımız, sevdamız bu dünyadan büyük olsa da yürümez anacığım. Bu riski alamayız. Mantıklı olmak lazım.
Mantıklı mı?
Tabii İzzet. Hayati kararlar hisli duyguların etkisiyle alınamaz. Akıl var, mantık var. Benim kaderim çizildi. Ben Burhan Bey'le sözlüyüm.
Ya kalbimiz Makbule?
Kalp vücuda kan pompalayan bir kastır, bir organdır sadece.
Belgesel izlemeye başlamışsın.
Tabii anacığım, çok değiştim ben.
Öyle olsun bakalım. Yılbaşı gecesi gözlerinden akan yaşlarını da mantığınla silersin bundan böyle. Duygusalım ulan!
Ah, alo merhaba. Ben Şahika Koçarslanlı'dan aldım numaranızı. Kendisi yakınımdır. Şeyi soracağım. Siz bu en dişleri tavşan yolu yapıyor musunuz? Ha, acaba kaça çıkar bu bana? Aşağı yukarı söylesem be hacım. Ay! Ya! Ya ne demek bu? Beyin nakli mi yapacaksınız siz ya? Alt tarafı bir dişlik yapacaksınız. Yürü git kardeşim. Terbiyesiz. Ya evet, kapat telefonu. Kapat. Evet, ben kapatıyorum o zaman. Terbiyesiz ya. Ne kadar paradan haberleri yok mu bunların? Alo, orada olduğunu hissettim. Terbiyesiz. Yürü git oradan. Kapat. Elim ayağım titredi ya. Ay. Hemen sakinleştim. Para sanki kolay kazanılıyor.
Alternatif. Evet. Nadir küçük izliyorlar bunu duyuyor. Alo, dişçi mi? Şeyi soracağım size. Siz bu ön dişleri tavşan yapıyor musunuz? Böyle hafif dişlik. Hafif ama. Karikatüre kaçmadan. Ha. Ha şimdi o şimdi kaça yapıyorsunuz onu? Kaça çıkar bize? Hadi be söyle hacı ya aşağı yukarı. Ha. Biraz benim indirim olabilir mi acaba? Yarın öbür gün senin de bana bir işin düşer. He. Ay <laughs> gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ha, sağ olun. Peki adresi alayım ben çünkü bugün hemen geleceğim. Tamam. Hemen alayım. Neresi? Neresi? İstanbul'da mı bu semt? Neresi?
Ya annemler ayrılırsa ben kesin kötü yola düşerim.
Aa, o nasıl söz öyle evladım? Allah korusun.
Kusura bakmayın. Sizinle çok yakın ve keyifli bir geçmişim olmadığının farkındayım.
Evet kızım.
Annemle babamın ayrılmasını da istemiyoruz. Babam bir hata yapmış ve siz de büyükleri olarak araya girerseniz hallolur diye düşündüm.
Ay yetimhaneye düşeceğiz yoksa.
Ya Nilay saçmalama.
Ay dur kızım, Tahsin konuşur.
Ben niye konuşuyorum ya? Kimle konuşuyorum?
Ya hem annemle hem de babamla mümkünse. Annem tutturmuş ayrılacağım diye siz araya girseniz.
Koskoca insanlar kızım, ben nasıl karışayım? Ayıp ya.
Yok yok. Kesin çöpleri karıştırıp yiyecek falan arayacağız.
Aa, olur mu kızım öyle şey? Biz varız burada. Tahsin konuşuver şunlarla.
Aile içine girilir mi? Aa, zamanında hediye yumuşar herhalde.
Aa, bir evlenseydim kurtulurdum belki ama ah kafam ah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.